Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi yaptığım bir kağıt uçağın videosunu göstereceğim. Üzgünüm arkadaşlar. Çünkü e, hastaydım birkaç aydır. Bronşit oldum. O yüzden video çekemedim çok fazla. Şimdi hastayım ama hala enerjiyim. Başlıyoruz. İlk önce kağıdı, kağıttan ortasını bulup katlıyoruz. Sonra kağıdı açıp iki, ikişer üçgen yapıyoruz. Dikkatli olun, üçgenleriniz iyi olsun. Sonra bunu katlıyoruz. Katladıktan sonra arkasını çevirip oraya bir üçgen daha yapıyoruz. Sonra bu sefer arkasını çevirip arkasındaki üçgeni ileriye doğru itiyoruz. Sonra bildiğiniz gibi uçağımızı şöyle yapıyoruz. Bakın dış görünüşü şöyle. Evet. Kağıt uçağımız hazır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer biraz daha kağıt videosu istiyorsanız, yani uçak videosu istiyorsanız kanalımıza abone olup zili tıklayıp beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın tabii. Görüşürüz.